26.6.2006. Deli Durmuş Ölmüş. Hey be Deli Durmuş. Sen de mi ölecektin günün birinde? Sokaklar bomboş. Sensiz mi kalacakmış? Seninle her şey yerli yerinde. Alışmıştık be senin bira parası istemene. Ben şimdi kime bira parası vereceğim? Ben şimdi kime Durmuş nerede diyeceğim evime geldiğimde? Kim benim arabamın kapısını açacak? Kim bana abi be bir bira parası ver diyecek? Gözlerim nerede arayacak Durmuş'u? Bakkalda mı, kahvede mi, sokakta türkü söylerken mi? Bir garip söylerdi türküyü Durmuş. Bir ezgi ağzında, elinde şişe, bir fırt bira, bir fırt türkü. Böyle alışmıştık biz Durmuş'a. Durmuş ölmüş, bir araba çarpmış, sahipsizler mezarlığına gömülmüş. İşte bu Durmuş'un hikayesi. Elinde şişe, bir fırt bira, bir fırt türkü. Bir yerlerde bir Durmuş mutlaka vardır. Bir Durmuş gitti, bir Durmuş yakında gelir. Sokağımızda biter. Ben o güne kadar Durmuş'u özleyeceğim. Durmuş'u gözleyeceğim. İçi sevgi dolu şu sevgisiz dünyada. İmam hiç sevmezdi Durmuş'u. Sonra Allah çarpmış. Bir de ben çarpmayayım derdi Durmuş'a. Allah değil, araba çarptı Durmuş'a. Sen aldırma Durmuş. Sen yine gel sokağımıza. İçtiğin bütün bira paraları benden. Sen yine gel. Yine türkünü söyle. Elinde şişe, bir fırt bira, bir fırt türkü.